Esenlikler değerli insanlar, birlikteyiz tekrar. Bir hafta önce bir video yayınlamıştım biliyorsunuz. Hora, Turgut Reis, Oruç Reis diye. <coughs> Ve orada demiştim ki yakında bir müjde verecekler. Ya gaz bulacaklar ya da petrol bulacaklar demiştim. Cuma'ya erteledi. İşte çarşamba, perşembe, çarşamba günü dedi ki size bir müjdem var. Cuma günü açıklayacağım dedi. Cuma namazından sonra açıkladı. Karadeniz'de petrol bulduk dedi. Fatih orada araştırıyor işte. Ağustos'ta gönderdik oraya dedi. 2 ay olmuş daha. <coughs> Şimdi o Fatih'in 320 milyar metreküp bulduğu gaz zaten Romanya şu anda çalıştırıyor arkadaşlar. Yani Romanya'da bu aynı damar, yani o bölgede gaz çıkartılıyor. Yalnız Romanya'daki bildiğim kadarıyla biraz daha seviyesi düşük. Yani 3000-5000 metre falan değil yani. 100 ile 1000 metre arası falan diyorlar. Ya da 150-1500 metre arası falan. Yani çıkarılması biraz daha basit. Bizim Karadeniz'de, bizim kendi alanımızdaki şeye gelince orası biraz daha derin. Bu sondajlar 1970'lerden beri vurulur oraya. Şimdi Fatih dediği zaten gemi de başka yerden alınma arkadaşlar. Bizim kendi ürettiğimiz gemi değil bir. İkincisi de bu yani petrol veya gaz çıkaracak bir gemi de değil. Yine aldatılıyorsunuz. Yine yalanlarla uyutuluyorsunuz. Araştırma gemisi araştırır. Orada gazın olduğunu tespit eder. Bir sondaj vurur. Bir daha vurması gerekir. Bir daha vurması gerekir. Sadece bir sondajla olmaz zaten. Daha sonra oradan su üzerinden bir platform kurup oradan doğalgaz ya da petrol çıkaracak bizim ne aletimiz, edevatımız var ne de gücümüz var. Bunu o videoda söyledim ben. Eğer kendi alanımızda herhangi bir gaz veya petrol gibi bir şey bulunursa bu sahadaki şirketlerden birini çağıracaksınız. Ona işletmesini vereceksiniz. Onlar çıkaracak. Yani bunun alakası yok. Milliyle bilmem neyle İnsanlar avutuyorlar öyle o şekilde arkadaşlar. Bunu işte Güney Kıbrıs'ın orada çıkarılıyor zaten. Yani şu anda neredeyse çıkarılacak. Bilmiyorum, belki de çıkarılmıştır. İşte Mısır'da var. Bilmem nerede var. Denizlerin Karadeniz'de olduğu zaten biliniyor.
Romanya çıkartıyor. Bunun müjde olacak bir şeyi yok. Ve halkın refahını yükseltecek bir şey de yok. Adam diyor ki öyle şey bulduk ki açıklama yapıyor ya. Dış ticaret açığımızı kapatacak. Cari açığı kapatacak şekilde diyor. Bundan sonra olmayacak. Hatta diyor artı olacak. Bakan da açıklama yapıyor o şekilde. Ne diyeyim de ne söyleyeyim. Yazık bu millete. Oradan diyelim ki 320 milyar küp gazla çıkartılsa Anadolu insanının sofrasındaki zeytin iki olmayacak. Bir zeytin iki olmayacak. Hiç alakası yok. Yine bir şirket gelecek, çıkartacak. Çünkü bizim Türkiye olarak çıkartma gücümüz yok. Böyle bir gemimiz yok yani. Gerçekleri konuşmazlar. Uçak üretiyoruz. Havada, uçağımız havada diyor, motor fabrikamız yok. Araba üretiyoruz diyor, motor fabrikamız yok. Bilgisayar fabrikamız yok. Hani bilgisayar fabrikamız nerede bizim? Bilgisayar olmadan motorlar çalışmıyor şu anda. Yani modern motorlar eski motorlar gibi değil. Bağla, karbüratör de üzerine bağla, tır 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 tır. Yok öyle motor. Hepsi bilgisayara bağlı. Bilgisayar idare ediyor. Yakıtında bilgisayar idare ediyor. Gidişinde, çalışmasında hepsini bilgisayar idare ediyor. Bilgisayar üretiyor muyuz? Diyorlar ki yahu sen istemiyor musun? Kardeşim kim istemez ya? Kim istemez ya? İstemeyenin gözü çıksın. Türkiye'nin zenginliğinden rahatsız olanın gözü çıksın. Ama yalan söyleyenin de dili kesilsin. Yalan söyleyenin de. Sorun burada. Yoksa efendim işte Türkiye'de şey bulmuş da bazı kesim iste, böyle bir şey yok. Niye istemesin adam? Ama sürekli iç politikada kullanılır böyle şeyler. Sürekli. Karadeniz'de petrol yataklarının ve gaz rezervlerinin olduğunu çoban bile biliyor ya. Romanya çıkarıyor kardeşim, gözümüzün önünde işte. Ve üstelik bir de 2023'e hazırlıyor bunu. Ya 2023'e hazırlıyor. Sen önce bu Fatih denen gemi veya neyse kanunu bilmem ne falan falan padişahları sıraya dizdik yani. Bu gemiler gidecekler, araştırmasını yapacak. Sadece oradan gazın varlığını tespit ediyor bu gemiler. Ölçümünü yapıyor. Ama çıkarmak başka bir olay. Onun ekonomik hesabını yapıp ondan sonra da o gazı çıkartıp kullanır hale getirmek başka bir olay. Dünyada sayılı firmalar var. Onların birine vereceksin.
Onlar araştırmasını, hesabını, kitabını yapacak. İşte artık kaç alıyorlarsa %50 mi alıyor, %60 mı alıyorlar? Ona göre bu işler böyle. Ama bizim halkı kandırmak için işte arabamızı yaptık, uçağımızı yaptık. Ya hava savunma sistemimizi kurduk dediler. Kamyonların üzerinde Patriot füzeleri gösterdiler. Arkasından da gittiler Rusya'dan S-400 aldılar. Yani bu kadar olmaz yani. Bizim demek istediğimiz şey de bu. Bu bildiğim için söyledim. Adam olmayacağı belli. Yani umarız ki işletilir, çalışılır. Faydası olmaz mı? Olur. Ama yokluğu atacak, Türkiye'nin bütün sorunlarını çözecek bir şey olmaz. Bu seçim yatırımıdır. Başka bir şey değil. Türkiye'nin her tarafında vardır. Önemli olan onun derinliğidir. Ekonomik hesabıdır. Ekonomik hesap olmadan oraya kimse yanaşmaz. Hiçbir firma gelip yapmaz. O işi kendisini rizikoya atmaz. Evet arkadaşlar, bunu bu videoda bunu söylemek istedim. Yani bizi yönetenler gerçek anlamda bize müjde vereceklerse asgari ücretin 5.000, 6.000 olduğunu söylesinler. Bize müjde vereceklerse emekli maaşlarının en az emekli maaşının 4.000 lira olduğunu söylesinler. Ve işsizliğin azalacağını söylesinler. Yapılacak yatırımların, fabrikaların alanını, kabiliyetini söylesinler. Halka müjde öyle verilir. Halka müjde öyle verilir. Her tarafın gaz olsa ne olacak ki? İşte Arap ülkeleri. Her tarafı petrol. Ne oluyor yani? Halk sefalet içerisinde. Önemli değil ki. Zenginlik, Türkiye fakir değil ki. Güneş zengini, akarsu zengini, deniz zengini, toprak zengini. Ama insanlar aç, fakir. Niye yurt dışına gitmek zorunda kalıyoruz karnımızı doyurmak için? Niye okuyan genç, tahsil gören gençler yurt dışına gitmek istiyor? Önce adalet lazım. Hukuk lazım. Demokrasi lazım. İnsan hakları lazım. Ya garantiniz yok ya. Çarşı pazarda rahat gezemezsiniz. Ne ödüğü belirsiz 5-6 milyon insan ülkeye sokuldu. Bir garantiniz yok yani. Yaşanabilir bir şehrimiz yok. Huzur içerisinde. Yani oradan gaz çıkması insanları refaha eriştirmeyecek. İnsanların gelirine bir katkısı olmayacak.
Bugün Romanya'da bile 500 liranın üzerinde asgari ücret. 500 euronun. Senin 2000 lira asgari ücretin. 2000 liran şu anda ne ediyor? 250 euro etmiyor. 250 euro etmiyor. Bunun için mücadele edilmeli. Demokrasi için mücadele edilmeli. Hak için mücadele edilmeli. Mücadele ederek elde edersen özgürlükleri, hakları, onu elinden bir daha kaybetmezsin. Çünkü bedel ödersin o özgürlüğü kazanmak için. O bedel ödediği için de ona sahip çıkarsın. Ama bizim millete bazı şeyler maalesef yukarıdan verildi. Yukarıdan verildiği için kıymetini bilmiyor. Elinden bir bir kaybediyor. Yavaş yavaş her şeyini kaybediyor. Gördük işte polislerin tutumunu. Bir kadın üzerine nasıl çullanıyorlar. Kadın polis de değil, onlar erkek polis. İnsan utanır ya. Ve göreve devam ediyor. Göreve devam ediyor. Bütün basın şu anda Karadeniz'deki işte bilmem daha doğmamış çocuğa don biçiyorlar. Uçuyorlar yine. Tıpkı araba propagandasında olduğu gibi. Uçak yaptık dedikleri gibi. Araba yapmak için önce motor üreteceksin. Motor, bilgisayar üreteceksin. Gerisi teneke. Kumaş teneke. Her tarafta yaptırırsın. Sen önce motoru yap, bilgisayarı yap. Gerisi ne ki? Gerisi bir şey değil. Yeter ki yalan söyleme. Halka yalan söyleme yeter ki. Devletin en tepesine oturup da insanlara yalan söylenmez ya. Esen kalın değerli insanlar. Başka videoda başka konuda görüşmek üzere. Peygamberlerin videoları devam ediyor ama YouTube'da problem var. İşte reklam yüklemiyorlar. Kolay kolay bekliyorum bir hafta, 5 gün falan. Sürekli engellemeye çalışıyorlar. Halbuki ben okuyorum yani. Tevrat'tan, Kur'an'dan okuyorum. Diyor ki topluluk kurallarına, ahlakına aykırı. Ya ayetler, ayetler. Ayetler YouTube'un topluluk kurallarına aykırıymış. Bu da güzel bir şey. Tevrat'ın ayetleri, Kur'an'ın ayetleri toplum ahlakına aykırı. Çocuklara aykırı. Çocukların dinleyebileceği, okuyabileceği bir şey değil. Ama biz din diye bağrımıza basıyoruz işte. Esen kalın.